Merhaba arkadaşlar, tekrar dersimize hoş geldiniz. Din psikolojisi dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnanç psikolojisi konusuna bakacağız. Öncelikle bu dersleri bitirdikten sonra sorularla ne yapacağız? Bu konuları iyice pekiştireceğiz hocam, unutmayalım. Şimdi dini irade dediğimiz zaman Peker araştırmasında bakın ne diyor? Şöyle bir tanım yapıyor. Dini iradenin tanımını işte bireyin dinin istekleri ve yasakları doğrultusunda davranışlarını ayarlama gücü. Neymiş? Dinin istekleri ve yasakları doğrultusunda davranışlarını ayarlama gücüne biz ne diyoruz? Dini irade diyoruz. Peker'in tanımına göre. Biliş dediğimiz ya da kognisyon kavramı var. Biliş, algı, işte hafıza, akıl yürütme, düşünme ve kavrama gibi zihinsel faaliyetlerin, değil mi, bütününü anlatmak için kullandığımız kavram biliştir. Özellikle eğitim bilimlerinden hatırlıyoruz. İmanda işte kabul ve tasdik için gerekli kavramlardan bir tanesi de nedir? Biliştir. Kabul ve tasdik için gerekli. Çünkü bileceğiz değil mi? Bunu akıl yürüterek, algılarımızla, düşünerek, bunu kavrayarak tasdik edeceğiz, kabul edeceğiz dini. Şimdi imanda kabul ve tasdikle alakalı ne diyebiliriz o zaman? Tasdikin sadece dil ile ifadesi yeterli olmayabilir. Çünkü bunun kalben de gerçekleşmesi gerekir. Hucurat suresi 14. ayete göre. İçinde Allah'ı hissetmeye başlayan insan kendiliğinden ona doğru yönelir, varlığını ve iradesini kavrar ve rıza ile ona karşılık verir. İşte bilişe konu olan bilgi deneyle elde edilebilecek nitelikte değil. Ya nedir? Vahye dayalıdır. İşte değişime de açık değildir. Bu bilgiler değer hükmü taşırlar ve bireysel tutumları oluşturup şekillendirirler. O halde imanın konusunu oluşturan bilgilerin çoğu insanın kavrayışını aşan nedir? Gayble alakalı bilgiler. Bunlar daha çok vahye dayalı, değişime açık değildir bunlar, değişime kapalıdır. O halde hocam imanda kabul için zaten Hanefi mezhebine göre biliyorsunuz dil ile ikrar, kalp ile tasdik nedir? İmandır. İmanın şartlarından birisi. Şimdi inanç dediğimiz, Kur'an'da inanç ile ilgili olarak iman, İslam ve tasdik gibi olumlu kavramlar kullanılmış inançla alakalı. Bir de olumsuz kavramlar var inançla alakalı. Nedir onlar? İşte yalanlama, inkar etme, ortak koşma, terk etme, inatla inkar etme, kalbinde olmayanı söyleme, şüphe etme gibi inançla alakalı olumsuz ifadeler de Kur'an-ı Kerim'de karşımıza çıkıyor.
Ama inancın iman, İslam ve tasdik gibi olumlu anlamlarını bilelim. İman, İslam, tasdik bunlar nedir? İnanç olarak Kur'an-ı Kerim'de karşımıza çıkıyor. Din psikolojisinin peki inanca yaklaşımı nedir? Şimdi buna bakalım. Dersimiz din psikolojisi zaten. Burada inancı dinamik bir süreç olarak değerlendirmek. Yani bireyin inançla ilişki sürecindeki tutumlarını araştırmak. Dinamik dediğimiz değişken değil mi? İşte bireyin inançla ilişki sürecindeki davranışlarını incelemek. İnancı bireysel farklılıkları göz önünde bulundurarak ele almak. İşte inançla alakalı din psikolojisinin yaklaşımları. Demek ki inanç işte tutumu araştıracak, davranışları inceleyecek, bireysel farklılıkları inceleyecek, İnanç olarak bunları yapacak. Peki inanç aşamalarının boyutları, mantık yürütme biçimi, bakış açısı edinme, ahlaki yargılama biçimi, sosyal farkındalık biçimi, otorite merkezi, dünyayı tutarlı görme biçimi, sembole yüklenen işlevsellik, bunlar inanç aşamalarının boyutları. İman dilimize Arapçadan geçen işte güvenmek anlamına gelen emin, em kökünden türeyen iman kelimesi işte sözlüklerde hangi anlamlara geliyor? <clears throat> Karşısındakine güven vermek, başka güven duymak, tasdik etmek ve gönülden benimsemek. Bunlar nedir? Dilimize işte Arapçadan geçen iman kelimesinin anlamları. İmanı bütün beşeri inanç çeşitlerinden ayıran en temel özellik nedir? İşte iman gayb ile ilgili olması değil mi? Cennet, cehennem, Cenab-ı Hakk'ın varlığı. Bunlar nedir? Gayb ile ilgili. İmanı diğer beşeri inançlardan ayırıyor. İman belirli bir dinde belirtilen işte görünmeyen alemin yani gaybın kabul edilmesi. İmanla inanç arasındaki ilişki, İnanç nedir? Kesinlik taşır. İman ise risk taşır. İnanç daha bilişsel, iman daha duygusal. İnanç toplumsal, iman bireyseldir. İman inanca göre daha özel. İnanç durağan ama iman dinamiktir. İman vahye dayalıdır ve değişime açık değildir.
İnanma İradesi, evet eseri var biliyorsunuz kitap. Bu İnanma İradesi eseri William James'ın önemli eserlerinden birisiydi. Din psikolojisinin öncülerinden işte William James'ın İnanma İradesi isimli eserinde insanın psikolojik bütünlüğü içerisinde imanın kaynağını iradeye bağlıyor. İmanın kaynağı iradeye bağlıyor. William James insanın imanı gerçekleştiren bir irade eden tabiata sahip olduğuna işaret ediyor. Demek ki iradeyle imanı açıklamaya çalışmış. İnanma iradesi zaten ismi üstünde, eserinin adı da İnanma İradesi. Allport bu da güven olarak adlandırdığı iman kavramını daha az emin olduğumuz inançları ifade etmek üzere kullandığımızı, buna karşılık inancı daha kesin konularda kullanmaya eğilimli olduğumuzu söylüyor. Demek ki inanç ona göre daha kesin, iman ise daha az emin olduğumuz şeyler için kullanılıyor. Kime göre? Allport'a göre bu şekilde. Smith peki ne diyor? O da iman ve inanç kavramları arasında bir ayrım yaparak imanın temel bir insani nitelik olduğunu belirtiyor. Ona göre iman kişinin kendisine, diğerlerine ve evrene karşı yönelimi ve toplam cevabı şeklinde bir açıklaması var. Tolstoy, o da din kendi dışımızda gözlemlenen bir olgu, iman ise dinin içimizde tecrübe edilmesi şeklinde tanımı var. İmanın psikolojik kaynakları bir içgüdü olduğu görüşü, içgüdülerin yönlendirilip olgunlaştırılması sonucu ulaşılan insani bir gelişim olduğu görüşü, insanın sonsuz olanla karşılaşmasının sonucu olarak gören ve onu sonsuzluk duygusuna dayandıran görüş, yani sonsuzluk duygusu ve imanın aslında sonlu olanı idrak olduğu görüşü. İmanın psikolojik kaynakları konusunda ileri sürülen görüşler. İmanın psikolojik kaynakları konusunda ileri sürülen görüşler. İnanç geni, varlık idraki, sonsuzluk idraki ve sonluluk idraki. İmanın bir üç içgüdü olduğunu ileri sürenler. Birincisi ne dedi? İçgüdü olduğunu İmanın psikolojik kaynaklarından bir içgüdü olduğunu ileri süren görüş vardı. İşte imanın bir içgüdü olduğunu ileri sürenler biyolojik temeli esas alan görüşte nedir? İşte imanın bir içgüdü olduğunu ileri sürüyorlar. Bu görüşü savunanların geldiği son nokta nedir? İnanç geni. Hatırlayın, Hamer'den bahsetmiştik. Tanrı geninden bahsetmiştik değil mi? İşte Tanrı Geni isimli eserinde ne diyordu? Maneviyatın genini bulduğunu söylüyordu. O halde biyolojik temelli esas nedir? İmanın bir içgüdü olduğunu ileri sürmesi ve bunu da inanç ve gen ile açıklamaları. İmanın psikolojik etkileri, dini inancın psikolojik yapısı ve tabiatıyla ilişkili olarak Tanrı ile iman ilişkisi için önemli kriterler olarak bazı insan ihtiyaçlarından söz edilmiş. Bunlar işte kabul ve tasdik, itaat ve teslimiyet, güven ve sevgi. Bunlar imanın psikolojik etkileri. İmanın duygusal boyutu var. İmanda işte duygusal yapıyı oluşturanlar nedir? İşte bağlılık ve güven duyma, kendi isteklerinden vazgeçme. İmanın duygusal yapısı içerisinde yer alanlar o zaman nedir? Duygusal olarak güven, sevgi, sabır, tevekkül, rıza, fedakarlık ve korku, bunlar imanın duygusal yapısı içerisinde yer alıyor. Hani korku ile ümit arasında yaşamak, öyle değil mi? İmanın duygusal boyutunda güven daha öncelikli olmalıdır. Bakın ÖSYM nasıl sordu? İşte boyutlarından hangilerine dikkat çektiği söylenemez. Din kendi dışımızda gözlemlenen bir olgu, imansa dinin içimizde tecrübe edilmesidir. İman neymiş hocam? Dinin içimizde tecrübe edilmesi. İşte Tolstoy böyle diyor. O halde diyor imanın duygusal, kültürel, bilişsel, sosyal ve ruhsal boyutlarından hangisine dikkat çekiyor? Öncelikle kendi dışımızda gözlemlenen bir olgu ve dininse, imanınsa içimizde tecrübe edilmesi. O halde duygusal var mı? Kültürel olabilir mi hocam? Kültürelle alakalı burada bir şey yok. Bilişsel, sosyalle alakalı var mı? Ve ruhsal. Hemen kolaylıkla cevabın 1, 3 ve 5 olduğunu söyleyebilirsiniz. Kültürel burada yok. Aynı zamanda sosyal bir durumda söz konusu değil. Verilen ifadeye göre, söze göre. Tolstoy'un sözüydü zaten. Genellikle arkadaşlar dikkat ediyorsanız psikoloji sorularında gerek din felsefesi, din sosyolojisi burada daha çok yoruma dayalı, parçayla alakalı sorular karşımıza çıkıyor. Bu yüzden bu dersten korkmayın. Şimdi inanç gelişimi kuramları nelerdir peki? Tabii ki bilgiye dayalı sorular da var. Zaten eleme soruları işte bu bilgi sorularıyla alakalı gelen sorular oluyor. Şimdi inanç gelişimi kuramları nelerdir peki? Basamak, evre ya da aşama kuramları olarak adlandırılıyor. İnanç gelişimi kuramlarının amacı nedir? İşte daha önce mevcut olan genel gelişim kuramlarında çok az yer verilen veya hiç bahsedilmeyen, genelde din, özelde ise inanç boyutunu ortaya çıkarma amacı taşıyor. Genelde din, özelde ise inanç boyutunu ortaya çıkarmak nedir? İşte inanç gelişim kuramlarının amacıdır. Hemen Fowler'e göre bakalım. Fowler'e göre aşama nedir? Bireyin düşüncelerini oluşturan işlevsel yapıların birbirine geçtiği, etkileşimsel ahenkli bir tarz bütünlüğü içinde devam ettiği sürecin adına aşama diyoruz. Fowler'in inanç gelişimi kuramı bir yanıyla genel gelişim kuramlarına, diğer yanıyla da teolojiye dayanıyor. Fowler'in inanç gelişim kuramı genel gelişim kuramına, aynı zamanda teolojiye dayanıyor. Şimdi ona göre, Fowler'e göre inanç aşamaları 5 aşamadan oluşuyor biliyorsunuz. Aşama öncesi dönem, yani işte temel inanç dönemi 0 ile 3-4 yaş arası dönem. Birinci aşama dediğimiz sezgisel yansıtıcı inanç dönemi. İkinci aşama öyküsel lafzi inanç. Üçüncü aşama yapay geleneksel inanç. Dördüncü aşama bireysel düşünceye dayalı inanç. Ve beşinci aşama birleştirici inanç aşaması. Demek ki Fowler'e göre ne dedik? Aşama aşama işte ve bu da 5 aşamadan meydana geliyor. Sezgi, öyküsel, yapay, bireysel ve birleştirici inanç şeklinde karşımıza çıkıyor. Sezgisel yansıtıcı inanç dediğimiz şu birinci aşama Fowler'in sezgisel yansıtıcı inanç ilk kez işte Fowler'in kuramına göre ilk kez ölümün, cinselliğin ve diğer katı tabuların bilincine varılmaya başlandığı dönem hangisiymiş hocam? İşte sezgisel yansıtıcı inanç dediğimiz 3-4 yaş arası la 7 yaş 7-8 yaşlar arası dönem nedir? Sezgisel yansıtıcı inanç aşaması dönemi. Burada işte ölüm, cinsellik değil mi? Diğer katı tabular artık bilincine varılıyor.
Birey çevresindeki insanların inançla ilgili hikaye ve eylemlerini pratik bir tarz içinde taklit ediyor. Bu bağlamda taklide dayalı bir inanç özelliği söz konusu. Demek ki ilk kez ölüm, cinsellik, Fowler'ın hangi aşaması diye soracak olursam size ne diyeceksiniz? Sezgisel ve yansıtıcı inanç dönemi. Yani birinci aşama. Gelelim öyküsel lafzi inanç dönemi. Şuradaki ikinci aşama dediğimiz aşama. Burada birey mantıklı düşünme yeteneğinin işte gelişmeye başlamasıyla birlikte dünyadaki işleyişi anlama çabasına giriyor. Kendi inanç toplumuna ait olmayı sembolize eden işte hikaye, inanç ve uygulamaları kendine mal ediyor. Artık hayal ile gerçek dünya arasında ayrım yapabilir ve başkalarının bakış açıları ayırt edilebilir. 6 ile 11-12 yaşlar arası. Dini inanç ve semboller tamamen gerçek olarak kabul edilir. Nerede? Öyküsel lafzi inançta. Fowler'in bu aşama teorisinde. Daha önceki işte farklı birçok olaydan meydana gelen tecrübe kavramı anlam sağlamada bir düzen ve sıra oluşturan mantıklı bir yapılanma sağlıyor. Gelelim yapay geleneksel dediğimiz üçüncü aşamaya. Birey ergenlikle beraber artık 11 ile 17-18 yaşlar arası değil mi? Artık ergenlik dönemleri, ergenlikle beraber işte formel işlemler, formel işlemlerden kastım nedir? Artık soyut işlemler dönemi değil mi hocam? Soyut işlemler dönemi formel işlemler dönemiydi, hatırlayın. İşte kişilik bulanımlarının ortaya çıkmasıyla muhtemelen inancın üçüncü aşamasını göstermeye başlayacak dönem ergenlikle beraber. Tanrı'yla daha çok kişisel ilişki ve biçimsel ameli düşünceyle ilgili soyut fikirlere bir güven söz konusu burada. Bireysel düşünceye dayalı inanç, yani şuradaki bireysel düşünceye dayalı inanç dördüncü aşama. Bu dönemde birey artık hayatını kurguladığı ve şekillendirdiği inanç ve değerleri sorgulamak, tecrübe etmek ve yeniden yapılandırmak zorunda. Ve son aşama, beşinci aşama birleştirici inanç, 30 ve daha sonraki üst yaşlar arasını kapsayan dönem. Bu aşamadaki kişi işte zihnindeki ve yaşantısındaki zıtlıkları bütünleştirmeyi çabalayarak çelişkileri birleştirmeye başlar. Birey bir önceki basamak içinde gelişen inanç sınırlarını aşarak gerçeğin hem çok boyutlu hem de kaynağı itibariyle birbiriyle uyumlu ve bağlantılı bir yetenek geliştirir. Bir nevi burada artık birleştiriyor değil mi?
Uyumlu bir, bağlantılı bir yetenek geliştiriyor. Zihnindeki zıtlıkları ne yapmış oluyor? Birleştirmiş oluyor. Şimdi evrensel inanç var bir de. Bu da belirli bir yaşı yok. 30 yaş öncesi nadir görülen bir aşama. Bu aşama olgun inancın artık zirvesi. Çok az insan bu aşamaya çıkabiliyor. Bu aşamaya ulaşan birey adalet ve sevgiyi etkinleştirip baskı ve işkenceyi alt etmek için işte hayatın anlamı ve Tanrı'nın gücü ile birleşme sürecini yaşıyor. Gelelim dini şüphe çeşitlerine. Nedir? Arayış şüphesi. Adam dinde niye şüphe duyuyor? Arayış şüphesi içerisinde. Bencillik şüphesi, bilimsel şüphe, sadakat şüphesi, kavramsal şüphe ve inkarcı şüphe şeklinde şüpheler karşımıza çıkıyor. Şimdi bu şüpheleri de inceleyip bu konuyu da bitireceğiz inşallah. Arayış şüphesi dediğimiz eleştiri ve itiraz niyeti olmaksızın, itiraz yok, sadece eleştiri de yok. Ya nedir? Dini bilgi ve kavramların gerçekliğini ve sebeplerini araştırma, işte tatminkar cevaplar bulma arzusuyla ortaya çıkan, daha çok çocukluk döneminde görülen şüphe. Nedir? İşte arayış şüphesi. Arayış şüphesi denildi mi aklıma çocukluk dönemi gelecek. Çocuğun sorduğu sorular nedir burada? İtiraz niyetiyle değil, eleştiri niyetiyle değil. Ya daha çok nedir? Öğrenmek amacıyla değil mi? O içindeki tatminkar cevaplar bulma arayışı aslında diyebiliriz. Bencillik şüphesi nedir peki? Bireyin inancı yüce ilgi ve değerlerden çok kendi çıkarına hizmet eden bir araç olarak görmesinden, bu yüzden kişisel ilgi, arzu ve ihtiyaçlarına beklediği karşılığı bulamamasından kaynaklanan şüphe. Yani demek ki kendi çıkarını gözetmesi. İşte burada beklediği tabii ki çıkarına beklediği karşılığı alamayınca burada bir bencillik şüphesi ortaya çıkıyor. Bilimsel şüphe, inancın ve dini inanç sisteminin kabul edilip onaylanabilmesi için bilimsel yöntemlerle araştırılması, yani inancın doğruluğunun ispatlanabilirliğinin bilimsel açıdan mümkün olması, işte bilimsel verilerle çelişmemesi gerektiği varsayımına dayanan şüpheye biz bilimsel şüphe diyoruz.
Sadakat şüphesi, inancın gereklerinin yerine getirilip getirilmediğiyle ilgili şüphedir. Yani başka bir ifadeyle insanın Allah'ın kendisinin istediklerinin ne düzeyde yerine getirdiğini sorgulaması. Sadakat şüphesi. Burada iman edenin inandığı değerlerden değil de imanındaki samimiyetinden, işte imana karşı sadakatinden şüphe etmesi söz konusu. Kavramsal şüphe, işte dinin nihai gayesini anlamayan kimseler, dini inanç ve esasların ifadesinde kullanılan kelime, tasvir ve sembollerle zihinlerini meşgul etmeleri sonucu bazı şüphe ve tereddütler yaşayabiliyorlar. Buna da kavramsal şüphe diyoruz. İnkarcı şüphe, herhangi bir dini niyet ve amaç taşımaksızın sırf dini reddetmek, işte veya kendi inançsızlıklarının haklılığını ispat etmek için dini konularda olumsuz görüş bildiren veya dini gerçeklikleri değil de sadece kendi kuruntularını sistemleştirmeye yönelik araştırma yapan, işte kötü niyetli, inançsız, ateist kişilerden rastlanan şüphe çeşidi. İşte Sigmund Freud gibi, değil mi? Darwin gibi kişiler, Karl Marx gibi. Bunlar inançsız, bunlar kendi kuruntularını sistemleştirmeye yönelik işte araştırma adı altında orada ne yapıyorlar? Kötü niyetlerini sergiliyorlar. Nedir bu? İnkarcı şüphe. Bunlara da inkarcı şüphe diyoruz. Şimdi din karşıtlığı, ateizm dediğimiz teorik ve pratik olarak iki kısma ayrılıyor. Din karşıtlığı zaten ateisttir, değil mi? Ateizm dine karşı, dine inanmayan kişiler. Görüş. Teorik ateizm, bir de pratik ateizm var. Şimdi teorik ateizm dediğimiz zihinsel olarak Tanrı'nın mevcut olmadığını işte varsayıyorlar. Bu yönde düşünce üretiyorlar. Ateistlere göre Tanrı'nın somut bir gerçekliği yok. İşte bu insanın uydurduğu bir şeydir diyorlar. İşte Freud'un dinle ilgili olarak öneri sürdüğü işte ne var? Yanılsama teorisi var. İllüzyon teorisi. Temelde de bu yatıyor. Ona göre işte din tabiatın ve kaderin tehlikelerini savuşturmak için insanların icat ettiği, inşa ettiği bir şeydir diyor Freud. Sigmund Freud böyle diyor. İnançsızlık şekilleri incelendiğinde bunların arkasında yatan işte çatışma ve engellenme güdülerinin her türlü aşkınlığı dışlayan, her şeyi doğaya, işte topluma, insana indirgeyen, yanılsamalı bir karakter taşıdıkları görülmekte. Çünkü inançsızlığın bütün şekillerinde belirleyici olan tutum nedir biliyor musun arkadaşlar? Objektif değiller. Yani bireyin subjektif tutumu. Onlara göre, kendilerine göre fikirlerini yansıtmaları kısacası diyebiliriz. Bakın ÖSYM nasıl sordu?
Tarihte pek çok kişi çeşitli gerekçelerle ateistlikle suçlanmıştır. Örneğin işte Tanrı kavramı Yehova'dan daha geniş olduğu için Spinoza Yunan popüler tanrılarını reddettiği ve bir tür monofeizme yöneldiği için Sokrates, işte Romanların tanrı kavramını kabul etmedikleri için ilk Hristiyanlar ateistlikle suçlanmıştır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Yine bir paragraftan parça anlama konusu. İşte bir kişinin ateist olarak nitelenmesi çoğu kez yaşadığı çevrenin dini kabulleriyle ilgilidir. Yani bu parçadan buna ulaşamayız hocam. Bir paragraf sorusu diyebilirim kısacası. Evet arkadaşlar, bir konumuz kaldı. Hemen gerekirse videomuzu şimdi dersimizi kapatıp tekrar açacağım. Hemen dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.